Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte GTA Vice City'nin 3. 4. bölümüyle karşınızdayım. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Ben iyiyim ve şöyle. Arkadaşlar video çekiyordum. Video programında yine sorun çıktı. Benim acilen Microsoft'tan çıkmam lazım. Ama çok da iyi kaliteli video çekiyor. O yüzden şöyle bir gideyim. Kusura bakmayın. Videonun dakikası uzun olmasın diye yapıyorum. Kusura bakmayın. Hem az önce ne diye bir şey oldu. Hani o ilk ikinci videodaki şey oldu, yeşil şey. Hem onun yüzünden de olmaması için şöyle hızlıca bitiriyorum. Bitirmek istiyorum videoyu. Çok sürürse olmayabilir. Bugün bir tane önceki bölümlerde Diaz'ı korumuştuk. Diaz bizi çağırmıştı. Bir de pizzacıyı öldürmüştük hatırlarsanız. İşte öyle devam ediyoruz. Diaz'ın şimdi görevlerini yapacağız. Bir tane de telefon kulübesinde yapacağız. Az önceki pizza öldürme görevindeki gibi. Şöyle hikayeyi hemen size anlatayım. Bunu ben bildiğim için. Size anlattığım için. Diaz'ın paraları çalınmış. Biz de gidiyoruz ve Diaz'ın paralarını nerede sakladığını öğreniyoruz. Sonrasında Diaz'ın paralarını alacağız. Ama şöyle. Arkadaşlar merak etmeyin. Diğer göreve uçarak yapmayacağım. Uçarak uçarak yapmayacağım. Hemen şu görevi bitirip uçmayı bırakacağım. Hem bu da hile sayılmaz aslında. Nitro gibi bir şey de. Yani motora nitro takarsan ne olabilir ki en fazla? Siz düşünün. Abi tam yerinde durduk bu arada. Hemen şöyle yapalım. Bu arada bu görev de çok sıkıcıydı. Az önce şey gördüğüm kadarıyla.
О, черт.
Ama her şey yaptık dedi. Çatıya kaçtı. Takibe devam et. Ama gebertme.
Неудачно.
Ezik. Ben sana Ezi'yi gösteririm şimdi. Şu silahımı çekip de. Dua et. Dua et ki çekmiyorum. Bir tane sıkabilir miyim ki lan? Aa mermi yok. E1 yazıyor orada. Aa nasıl da düştüm. Ben şöyle gideyim en iyisi. Arkadaş sen orada mı kalacaksın? Evet. Ben geldim ki. Acaba o tam da girmem mi gerekiyor?
Слишком медленно, дедуля. Тебе лучше не останавливаться, красавица.
Senden öndeyim şu an. Yanındayım. <laughs> Şimdi kapının önündeyim.
Arkadaşlar burayı şey yapmıyorum ya abi. Bunlar arabayı sürmeyi bilmiyorlar. Arabalarını mı yapsam lan? Arabalarını yaptı, sonra başka doğru düzgün bir arabaya geçti. Ama bunların ehliyeti AVM'den alınmış gibi. O yüzden arkadaşlar çok canım sıkıldı şu an. Evet, inşallah sürecekler. Evet, hadi. Ah, Allah'ıma şükürler olsun yarabbim. Tamam, evet. Heh, tamam. <laughs> Ah, çok güzel oldu. Çarp bir de oraya. Ah, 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 oh, oh, oh. Çok güzel, çok güzel. Çok güzel. Dönmedi, dönme, dönme. Döndü. Oh, tamam. Oho, oho. Oh, ne oluyor şu an kim bilir. Ne oluyor şu an kim bilir. Oho. Şöyle biraz çarpalım. Evet, dönecek. Evet. Oh, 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 oh. Ambulans. Burası da hastane bu arada. Hastaneye gir. Evet. Evet, evet. Giremedin. Şimdi tamamla. Tamam gir. Tam gir. Burası da market bu arada. Birazdan soyalım. Tamam mı? Size göstermek amaçlı söylüyorum. Evet, evet. Hadi. Biraz hızlı mı olsun? Of, birazcık hızlı. Lütfen hadi birazcık. Oo, oo, ne yaptın? Tamam. Oğlum senin gitmen gerekiyor. Farkındasın değil mi? Bu ne yapıyor abi bu? Abi yine oldu, evet. Arkadaşlar bu nedir ya? Bu nedir arkadaşlar ya? Şöyle yapınca oluyordu. Şöyle yapalım sonra koşmak ama. Şu geçmiyormuş yeşil şey ya. Ha bak nasıl, ne zaman geçecek bu şey? Ben kaçacağım abi, sen de etrafımdan gel artık. Bunun ne olduğunu da bilmiyorum. Gelip gelip duruyor. Ben anlamadım. Aha, bir mermisini ilk defa kullanabildim. Abi ne oluyor şu an? Geleceğim mi sarılı? Bu arada oğlum ne oluyor şu an? Ağır çekimde gidiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar çok zor oldu. Arkadaşlar adam inşallah gelecek. Arkadaşlar. Bu arada ben istediğim yere geldim. Hala gelmedi. Abi hadi gel artık. Arkadaşlar görev hala olmuyor.
Arkadaşlar yavaş yavaş geliyor o da gördüğüm kadarıyla. Bu arada bu şey nasıl geçecek abi? Şöyle yaptıydım. Evet. Düzeldi mi? Düzelmedi. Ben şunu bir düzeltsem aslında hızlanacak da biraz oyun. Ne oluyor şu an abi ya? Bir deneyelim. Aha hızlandı. Hadi abi. Şunu düzeltmeye çalışıyorum abi. Gelsene. Hu hu. Totiş. Aha düzelttim arkadaşlar. Gel bakalım. Gel gel gel. Koşmayacağım abi. Bu oyunda koşmayacağım. Koşarsam o yeşil şey oluyor yeniden. Gelsene. Hadi. Hu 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 hu. Oyunda bug'a girdi. Gelmiyor bir türlü. Hu hu. Bak sana totişimi döndüm. Sıkıyorsa gelsene. Sıkıyorsa gelsene. Sıkıyorsa gelsene. Sıkıyorsa gelsene. Sıkıyorsa gelsene. Sıkıyorsa gel. Bu arada şunu da öldürelim. O öldü. Evet, sıkıyorsa gelsene. Sıkıyorsa gel. Evet geldi sonunda. Arkadaşlar sonunda. O yüzden videonun dakikası uzamaması için hemen çekip gidiyorum. 7 dakika oldu. Görev tamam diyor. Hızlıca ana gidiyorum. Hızlıca ana. Hızlıca ana. Kaç yazar durdane. Durdane hızlıca ana. Giderek hızlanıyoruz ve burası değil ve burası. Hoppa. Evet. Ah, tamam. Karıyı harca. Nasıl yani?
Поздравляю, мистер Тил, мой клиент доволен.
Buradakiler çevireyim.
У меня есть еще для вас работа с практическим доходом.
Aa, seninle daha çalışacağız yavrum. Daha önceki görevde de söylemişti.
Следующее задание по телефонам.
Görevin telefonun altında yazıyor. Okey abi. Hemen bir araba bulmalıyız. Çünkü Bayan Dawson az sonra West Point'teki mücevher dükkanına çıkacak. Gebert ama kaza süsü vererek. Yani araba al diyor. Diğer türlü öldüremeyiz o yüzden. Oo, göreve yap. Polise yakalandık. Neyse daha kolay olur. Çarparlar belki kadını. Bayan Dawson olumlu bir kaza gibi olmalı. Silah kullanma. Hayır, kullanırsam silah ne olur acaba? Çok merak ediyorum. Hayır, iki türlü de ölecek. Acaba bunun adamları mı var ki? Adamları bizi öldürür mü diyorsunuz? Hoppala. Bir şey olmaz. Gel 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 gel. Şöyle yanından bir geçirsem şöyle pat. Aman Allah'ım.
Hoppa. Hoppa. Uf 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 uf. Ne oluyor şu an? Bu arada bu araba da çok şekilmiş ha. Bunu var ya, garajım olursa garajıma ilk koyacağım araba. Ne oluyor şu an? Sen ne yapıyorsun sen? Vice Point. Ben aslında var ya çok güzel kaza süsü veririm. Bak şimdi hoppala. Yardım edin. Nasıl yardım edecekler lan? Kaza öyle işte oluyor zaten. Dur yardım ediyorum. Bekle. Bekle. Yardım ediyorum. Bekle. Sakın ha, sakın ha gitme. Sakın ha bir yere ayrılmıyorsun. Evet sonunda döndük. Evet bir tane de polis öldürdük. Oh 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 oh. Dur, dur, dur. Hızlıca gidelim. Hızlıca gidelim. Lütfen kaçma. Kaçma benden. Dur bekle. Hayır. Hayır. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Doğru düzgün çevireyim. Polisler bir gitsin. Polisler vurur diye kalsın dediydim. Vurmuyorlar. Gözünüzü seveyim bak kadın kaçacak. Çıkın ya. Çıkın çıkın. Abi. <laughs> Al işte kayboldun, nah bulursun bir de. <laughs> Ya hepsi polislerin yüzünden. Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika. Alın size. Bir daha gidiyorum arkadaşlar göreve. Çünkü lanet oyun yapamadım. Ya lütfen artık yeter ama ya.
Поздравляю, мистер Тил, мой клиент доволен.
İyi çarptınız biz belki ya. Müşterim çok memnun oldu.
У меня есть еще для вас работа с практическим доходом.
İnşallah, inşallah.
Следующее задание под телефоном.
Altında yazıyor. Video yetiştirmem gerekiyor ama YouTube yani ne programı diyeyim. Şey programı elinden geleni yapıyor yapmamam için. GTA Vice City elinden geleni yapıyor. Abi ama yeter artık, dur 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 dur. Allah'ıma şükürler olsun. Ben arabama biniyorum ve yolumu alıyorum valla.
Ya abi sen ciddi misin? İnşallah bana çiçek polisler girmez. Tabii bakalım. Kaza süsü olmalı. Hayır ya, normal öldüreyim. Hayır lütfen normal öldüreyim diyeceğim de. Bu arada bizim arabamız da Türk arabası gördünüz. Hoppala. Bu araba da ne kırılmaz arabaymış BMW. Reklam da verdik BMW diye.
Помогите! О боже!
Hoppa.
О боже!
Ben seni böyle bırakırım ki. Hoppa. Ben seni kurtarırım oradan. Bekle bekle beni. Oha arkadaşlar araba bakta kaldı. Arkadaşlar o araba bakta kaldı. Oh, böyle oyun olmaz olsun gerçekten. Ya lanet olsun sana. Arkadaşlar ne oluyor ya? 20 dakika olacak video. Bu ne oğlum? Bu ne kadar kanser bir görev. Allah Allah.
Поздравляю, мистер Тил, мой клиент доволен. У меня есть еще для вас работа с практическим доходом. Следующее задание под телефоном.
Allah Allah. Gel buraya. Seni kullanacağım. Hızlı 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 hızlı. Hızlıca gidelim. Hoppa. Şöyle vuralım hemen. Yanlış yere gidiyorsun ya abi. Sağlığı çok ya. Hala çok sağlığı. Şöyle bir tane geçirsek of çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi. Hoppa şuradan bir tane daha geçirdik. Geçirelim bir tane daha. Şöyle. Oh, hoppa bir tane daha geçirdik. Hoppa bir tane daha. Hoppa bir tane daha, bir tane daha.
Arkadaşlar. Hop, bir tane daha geçirdik arkadaşlar. Bir tane daha geçirdik arkadaşlar. Çok iyi bir şekilde. Şuradan bir tane daha geçirdik.
Помогите кто-нибудь! О, боже!
Apache, Apache deyip deyip duruyor abi. Hoppa, bir tane daha vurduk ve yanacak abi araba. Araba yanacak. Hadi abi. Kaçma lütfen, kaçma. Lütfen kaçma. Bir kere lazım. Bir kere vurayım. Hoppa.
О, боже!
Hadi bakalım. Siz artık bol şans size. Tamamdır arkadaşlar. Arkadaşlar bu videonun sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bugün Diaz'ın ne göreviydi? Paralarının çalındığı yeri öğrendik ve bir tane de telefon görevi yaptık. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.